Hocam, kliniğinize gelen her hastaya aynı tedavileri mi uyguluyorsunuz?
Çok genel bir soru oldu bak, buna çalışmamışsın. Bence aslında soruyu böyle sormamak lazım. Her hastalığın tedavisi aynı mıdır? Hayır, çünkü hasta farklıdır. Sonuçta siz aynı yemeği 5 kişiye yedirseniz hepsinden farklı alacaksınız. Bizde de öyle. Aynı tedaviyi aynı hastalığı olan 5 hastaya yapalım, 5'inde de farklı sonuç alıyoruz. Burada işin içine başka şeyler giriyor. Örneğin hastalığa sebep olması, ayağının şekli veya dizinin şekli veya oradaki problem ya da psikolojisi ya da daha önce alınmış tedaviler, buna alınan yanıtlar ya da evdeki yaşam şekli ya da yaptığı sporlar. Yani bunların hepsini göz önüne alarak açıkçası bir protokol belirlemeniz lazım. Bir hastada başta yapacağınız tedavi, bir hastada belki sonda yapacaksınız. O yüzden bu hastalar bize geldiğinde öncelikle detaylı bir hikaye almak lazım. Yani bu hasta bu hastalığa nasıl yakalandı, nasıl bir yaşam şekli var, beklentisi nedir? Bu üçünü açıkçası dinledikten sonra o zaman işte protokolü belirleyebilirsiniz. Yani bir sürü tedavi şekli var ama kime hangi sırayla nasıl bir tedavi uygulayacağız? Burada mühim olan hastanın kendisi, kendi psikolojisi, kendi yaşam tarzı ve kendi beklentileri tabii ki. Yani kulaktan dolma, benim komşuma yapıldı iyi oldu, bana niye olmadı, işte arkadaşım şu ameliyat oldu, niye bendeki gibi olmadı şeylerini açıkçası düşünmeyin. Çünkü her hastanın tedavi şekli ve sıralaması birbirinden çok farklı.